Selamlar dostlar. Bugün sizlere bu indirim döneminde yüz lira altına alabileceğiniz en iyi oyunları listeledim. Bunun listesini sizinle paylaşacağım. Hem Epic Games'ten hem de Steam'den yaklaşık on tane civarında oyun listeledim dostlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ama maalesef ki abone olmuyorsunuz. Videoyu izleyen herkesin kanala abone olmasını rica edeceğim. Bu kanalda daha çok e, küçük oyunların let's play'leri, Steam indirim videoları olurken bir de benim Kanf diye bir kanalım var. Age of History üç üzerine strateji kanalı. İki kanalıma da abone olmayı değerlendirebilirsiniz diyorum. Videoya geçiyorum. Şimdi ilk oyunumuz Desperados üç dostlar. Desperados üç e, size oyun olarak nasıl e, anlatabilirim bilmiyorum ama bir birlik yönettiğiniz ve e, bölümleri geçmeye çalıştığınız farklı e, yollar deneyerek bir oyun. Ki Desperados üç çıkalı gerçekten çok uzun süre olmadı. E, size bunu nasıl gösterebilirim? Steam üzerinden gösterebilirim. E, Desperados, aynen Desperados oyunun adını Desperados'muş, pardon. Şurada bir tane E harfi varmış. Ee, oyunu zaten hani eski tip oyunlara benziyor dostlar. Şöyle atıyorum bir e, birliğiniz var. Bu birliğinizle bir alandan bir alana geçmeye çalışıyorsunuz. Farklı stratejiler kullanarak. Ee, ki hani çıkalı çok uzun süre olmadı iki bin yirmi oyunu ama e, bu tarzda çok fazla oyun çıkmadığı için çok yeni bir oyun sayılır. Bunun Deluxe Edition'ı e, seksen yedi buçuk lira. Oyunun kendisini almak isterseniz üç yüz kırk lira ama Deluxe Edition hem e, üç tane D L C var, e, oyun var ve hani daha fazla müzik tarzında şeyler var ve sadece seksen yedi buçuk lira alıp rahatlıkla yirmi otuz saat gömebileceğiniz bir oyun ve çok da keyifli bir oyundur. Tavsiye ederim. İkinci oyunumuz Control. Zaten Control'ü bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. kırk bir lira seksen kuruşa düşmüş. Sistemi çok kötü olmayan arkadaşlar alıp oynayabilirler. Oynanışı gerçekten çok güzel. Ee, ben de oynamıştım. Oynanışı gerçekten güzel hissettiriyor. Sanki bir süper kahraman oyunu oynuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Zaten ana karakterimizin süper güçleri var. Bir aksiyon oyunu. Star Wars Jedi Fallen Order elli iki buçuk liraya kadar düşmüş dostlar. Star Wars evrenini seviyorsanız zaten bu oyunu biliyorsunuzdur. Ki yüzde seksen beş indirimle elli iki buçuk liraya şu anda bir oyun almak bile zorken bunun Jedi Fallen Order olması gerçekten inanılmaz bir şey. Sisteminiz kaldırıyorsa eğer satın al oynamanızı tavsiye ederim. Star Wars evreninde geçen bir aksiyon e, bulmaca oyunu da denilebilir aslında. Oyun size çokça bulmaca da çözdürüyor.
Back four Blood Ultimate sürümü otuz dokuz lira doksan kuruşa kadar düşmüş. E, oyunun tamamıyla olan tüm D L C'leriyle birlikte Left four Dead'in daha günceli, daha güzel gözükeni diyebilirsiniz. Tabi fizik olarak, fizik motoru olarak Left four Dead daha iyi bir oyun ama, e, hani grafikleri olsun, artık oynanışı sizi sarmıyor olabilir. Back four Blood'ı değerlendirebilirsiniz. En deluxe versiyonu, böyle en dolu olan, e, versiyonu otuz dokuz lira doksan kuruş. Oyunun kendisi iki yüz elli lira. Lüks sürümü otuz yedi buçuk, hani iki lira daha fazlasını verin. Ultimate sürümünü alın. Bir de Dishonored serisi dostlar. Dishonored Definitive Edition. Bunda yaklaşık, e, bildiğim kadarıyla üç tane oyun var. Dishonored, Dishonored iki ve, e, şey olması lazım. Bir üçüncü bir oyunu daha var. Hani ilk iki oyundan farklı bir evrende geçen. E, kırk dört lira yetmiş beş kuruş. A, üç tane çok güzel oyun satın alabiliyorsunuz. E, bende bu oyunun şeyi vardı. Tablosu vardı ama bu eve taşınırken galiba arada kaynamış. Benim aldığım ilk tablo o, odur. Ee, çok güzel bir oyun. Ben Dishonored serisini çok seviyorum. Belki telaffuz <laughs> edemiyor olabilirim ama Dishonored serisini gerçekten çok fazla seviyorum. Çok güzel bir, e, aksiyon oyunu. Bölümleri isterseniz gizlice oynayarak kimseyi öldürmeden geçebilirsiniz. İsterseniz herkesi öldürerek geçebilirsiniz. Bir bölümü bitirmenin birden fazla yolu var. Her bölümde siz kendi stratejinizi, e, diziyorsunuz. Kendi stratejinizle oynuyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle satın alıp oynamanızı tavsiye ederim. Bedava. Gerçekten bedava. Steam'e geçersek eğer, Steam'de size, e, farklı oyunlar önereceğim. İyi ki Dark, e, Darkest Dungeon, e, bu tarz parti yönetme, e, ve sıra sıra savaş seven kişiler varsa eğer, Darkest Dungeon zaten iki bin on altıda hani çıkmış, aslında birazcık eski bir oyun. E, ama hala taş gibi, gerçekten hala taş gibi. Bir tık parası, para verip, e, şu bundle'ını alırsanız yüz liranın bir tık üstüne çıkıyor. E, ama hani oyunun D L C'leriyle birlikte alıyorsunuz ve as bir oyun daha alıyorsunuz aslında burada. E, bir mod, Darkest Dungeon'a bir mod, e, mod gibi bir şey de satın alıyorsunuz. D L C'ler, yani bunu almak istemezseniz D L C'lerle yüz liranın aşağısına bu oyunu alabilirsiniz dostlar. Prison Architect, bunun ikincisi çıkacak ama ilki de hala çok güzeldir. Vakit geçirmek isterseniz gerçekten güzel bir oyundur. Tabii ki, tabii ki her Paradox oyunu gibi, e, D L C'leri var. D L C'leriyle almak isterseniz yine bir tık, e, pahalıya kaçıyor. Yine bir tık pahalıya kaçıyor abi. E, şu değil mi? Tüm D L C'li paketi bu. Aynen. yedi dolar, yani birazcık pahalıya kaçıyor ama oyunun kendisi de sizi çok uzun süre, yani çok rahat on beş yirmi saat götürür. E, iki dolar altmış lira civarında düşünebilirsiniz oyunu.
Gayet keyifli. E, Brewmaster, eğer yani bira yapımı ile ilgileniyorsanız böyle güzel tatlı bir oyun. Ben e, tavsiye ederim. Ben kendim de evde ürettiğim için şahsen bunu alıp bir bakacağım. Doom serisi aslında Game Pass'te ücretsiz. E, Game Pass aboneliğiniz varsa oynayabilirsiniz. Ama yani hani verecek bir iki nokta dört dolarınız varsa oyunu direkt kendiniz de satın alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Game Pass'te var. Diğerleri için bir bilgim olmasa da Doom var. Şimdi yüz liranın bir tık böyle çok küçük ufaktan bir üstüne çıkıyoruz. Bunu daha önceki e, videoda da bahsetmiştim. Outward Definitive Edition. E, benim şahsen almak istediğim açık dünya e, rol yapma oyunu. E, ben bunu gerçekten oynamak istiyordum. Bu vesileyle herhalde alacağım diye düşünüyorum. Toplam kaç oyun olmuş bu arada? Tam tam on oyun, oyun olmuş. beş tane Epic'ten, beş tane Steam'den toplam on oyun önerdim size dostlar. E, kontrol ettim, yüz lira altına bu oyunları bulabildim. E, bunu bir seri olarak yapmak istiyorum. İşte yüz lira altı oyunlar yaptık. Bir orta segment, hani bir üç yüz liraya kadar olan oyunları derleyeceğim. Bir de üç yüz liranın üstünde daha e, pahalı oyunları derleyeceğim. Güzel indirimleri derleyeceğim. Bundan dolayı şu anda videoyu izlediğiniz Furkan Let's Play kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer strateji içerikleri de ilginizi çekiyorsa açıklamada Kanf kanalımın linkini de bulabilirsiniz. O kanala da abone olmayı gözden geçirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.